Baro kadın merkezlerinden katılma talepleri de oldu. Mahkeme işte suçtan doğrudan zarar görme olayının gerçekleşmemesi gerekçesiyle bütün katılma taleplerini reddetti. Ve zaten hani Sinan bu cinsel saldırı dosyasında serbest bırakıldıktan sonra o gün içerisinde Kazım'la bir telefon görüşmesi oluyor Yılmaz Altınmakas isimli şahsın telefonu üzerinden. Yaklaşık bu telefonun üzerinden bir yarım saat 45 dakika geçtikten sonra zaten öldürme fiilini de gerçekleştiriyor Kazım. Yani buradan bile açık bir şekilde aslında onun yönlendirmesi olduğu belli. Yine hani serbest kaldığı için muhtemelen dosyadan bizim de anladığımız o aile tarafından karar alındı. İşte Sinan bir suçu olsaydı serbest bırakılmayacaktı. Serbest bırakıldığına göre bir suçu yok. Fatma Altınmakas iftira atıyor şeklinde iyice baskılarını arttırdılar. Kazım da bu şekilde suçu işledi diye düşünüyoruz biz dosyayı incelediğimizde. Cinsel saldırı dosyası ile ilgili hani bu kadar zaman geçmesine rağmen biz o dosyada yokuz. Mir Bedirhan, avukat Mir Bedirhan Ayaz o dosyayı takip ediyor. Fatma'nın da kardeşi. Halen soruşturma aşamasında olduğunu belirtti bize. Ve o dosya kapsamında hani bırakın tutuklamayı, adli kontrol tedbirleri bile halihazırda şu an Sinan hakkında yok. Yani bunu öğrendik biz de. Bu şekilde hani dosyada aslında Sinan'ın fail olduğunu gösteren o bahsettiğim telefon görüşmesi dışında yine başka bir tanık beyanı da var. Bu tanık işte Kazım cinayeti işledikten sonra aradığı bir tanık, hani bu öldürme fiilini neden gerçekleştirdiğini bu tanığa söylüyor. Ailesinin baskısı olduğunu, Sinan'ın baskısı olduğunu da söylüyor. Ve gerçekten biliyoruz, birçok dosyadan biliyoruz. Dosyalar böyle takip edilmediğinde mahkemelerce çok yüzeysel değerlendirmeler, kararlar verilebiliyor. Bu anlamda hani dosyanın takipçisi olmak gerçek adaletin sağlanması açısından bizce çok önemli. Hani biz bunu görüyoruz diğer dosyalardan da. Bu anlamda hani biz bir sonraki duruşmada yine aynı şekilde, aynı kalabalıkla herkesi duruşmaya bekliyoruz.
Bağımsız feministler olarak bu davayı takip ettik. Biz bu duruşmada en azından Sinan Altınmakas dosyasıyla bu dosyanın birleştirilmesini istiyoruz. Çünkü biz esas sorumlunun Sinan Altınmakas olduğunu düşünüyoruz. Tecavüzcünün sokakta olması bizim için kabul edilemez bir şey. Esas mesele Sinan Altınmakas'ın tutuklanması ve yargılanması. Malazgirt'te dosyası ve Malazgirt'te henüz soruşturma aşamasında ve 2 senedir dava açılmadı Sinan Altınmakas'a. Biz şeyi merak ediyoruz. Sinan Altınmakas hangi karanlık güçler tarafından korunuyor?
Biz ÖHK Özgürlük İçin Hukukçular Derneği adına Fatma Altınmakas'ın katledilmesi davasında katılma talebinde bulunduk. Yine başka kadın örgütleri de bu taleplerde bulundular. Ancak taleplerimiz mahkeme heyetinin suçtan zarar görmediğimiz değerlendirmesi gerekçesiyle reddedildi. Hemen ardından duruşmada öyle şeylere şahit olduk ki aslında biz bu dosyalarda neden zarar gören sıfatıyla yer almamız gerektiğini çok tecrübe ettik orada. Çünkü sanığın rahat bir şekilde şöyle bir talep beyanı oldu ve zabıtlara geçti. Hiçbir kadın keyfilikten öldürülmez. Yani adeta hak etti ve ben onu öldürdüm. Her kadın bir şekilde bu öldürülmeyi hak eder demeye getirdi ve biz orada bulunan kadınların hepsi bu suçtan aslında doğrudan zarar gördük. Bu nedenle heyetin de bu şekilde bir değerlendirme yaparak bizlerin taleplerini reddetmesi açıkça bu zihniyete ortak olmaktır. Evet, bir kadın cinayeti ama aynı zamanda bir töre saikiyle işlenmiş bir cinayettir. Çünkü aile içerisinde alınmış bir kararla katledildiğini düşünüyoruz. En azından dosyadaki deliller bize bu yönde bir fikir vermektedir. Bu nedenle gerçekten sahiplenilmesi ve toplumumuzda, toprağımızda bu zihniyetin yok olması için gerçek bir dayanışma göstermemiz ve mümkün olduğunca kalabalık bir şekilde bu zihniyetle savaşmak ve o duruşmalarda, duruşma salonunda bulunmak gerektiğini düşünüyorum.